Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni videoyla yine sizlerle beraberiz. İkilinin muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini bir araya getirip sizler için çok özel videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım Hazal Subaşı ve Erkan Meriç hayranları hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Eğer öyleyse kanalıma destek olmaya devam edip yorumlarınızı ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.